İşçileri azaltacaklar diyorlar.
Ben on yıldır burada çalışırım kurban. Ne halt ederiz çıkarırlarsa?
Serap Hanım'ın yüzünü gören mi var ki? Meydan Muzaffer Bey'in kardeşine kaldı.
Geçen de müdür liste yapıyordu. İşten çıkaracakların listesi zar.
Ne edeceğiz peki? Razı mı geleceğiz? Ekmeğimizi elimizden almalarına?
Olmaz böyle. Olmaz böyle.
Ne oluyor burada? Niye toplaşıyorsunuz?
Bir kısmı işçileri kovacak mısınız, doğru mu?
Nereden çıktı bu?
Günlerdir kulağımıza çalınıyor hanımım. Benim beş tane çocuğum var. Varsan kış vakti perişan oluruz.
Ya biz ne yaparız? Aman kurban olalım Serap Hanım.
Üç kuruş da olsa akarımız var.
Elini ayağını öpelim.
Böyle bir şey yok. İşten falan çıkartılmayacaksınız. Merak etmeyin. Hadi işinizin başına dönün hepiniz.
Liste hazır mı Selim?
Şimdilik tespit ettiğim isimler bunlar.
Selim, burada çok az kişi var. Bu kadar yeterli olmaz.
Serap Hanım'la son görüşmemizde fabrikadan hiç kimsenin çıkarılmasına gerek olmadığını söyledi. Borcu kapatmak için başka bir yol bulacakmış. Ben de tamamlamadım o yüzden.
Peki Serap'ı dinlemeni sana kim söyledi?
Halide, sana olan saygım ve itimadım sonsuz. Lakin bu fabrikanın çoğunluk hissesi Serap'ın elinde. Ona danışmadan böyle bir karar veremeyiz.
Ne oluyor burada?
Tam vaktinde geldin Serap. Biz de Selim Bey'le bu fabrikayı iflas etmekten nasıl kurtarabileceğimizi mütalaa ediyorduk. Lütfen sen de iştirak et de bu duruma bir çözüm bulalım.
Eğer Orhan bütün paramı çalmasaydı zararı telafi edebilecektim. Ama Orhan bulunana kadar bu pek mümkün görünmüyor.
O vakit benim dediğimi yapacağız. İşçi sayısını yarı yarıya azaltacağız. Bu durum bizi bir ayda toparlar. Selim, lütfen listeyi tamamla. Bu durumun bir hafta içinde çözülmesini istiyorum.
Hayır, böyle bir şey olmayacak.
Öyle mi? Peki ne yapmamızı öneriyorsun Serap? Burada böyle elimizi kolumuzu bağlayıp alacaklıların kapıya dayanmasını mı bekleyeceğiz?
Selim, faaliyet raporlarını istiyorum. Gider raporlarını da getir. Ne kadar tasarruf edebiliyoruz bir bakalım. Belki çalışma saatlerini falan da arttırırız.
Bunu düşünmediğimi mi zannediyorsun? Sen Orhan'la Paris sefaları yaparken biz Selim Bey'le burada her şeyi enine boyuna tahkik ettik zaten. Ama bir faydası yok. Bak Serap, eğitimin ve kapasiten kafi olmayabilir.
Durumun vahametini anlamakta da zorlanabilirsin. Ancak fabrika iflas ederse bütün işçilerin işsiz kalacağını aklına getir. Bazen bir fabrikayı ayakta tutmak için fazlalıklardan kurtulmak gerekir. Aksi takdirde iflas kaçınılmazdır.
Halide, bu fabrikanın hisselerinin çoğunluğu hala bende. Yani söz hakkı hala bana ait. Bu fabrikadan tek bir işçi bile çıkarılmayacak. Anlaşıldı mı? İyice anlaşıldı mı?
Serap, aile mirasımızı ellerinle mahvetmene müsaade etmem. Seni uyarıyorum. Bir hafta içinde eğer bu duruma bir çözüm bulmazsan işçiler gider.
Ben mahkemeye gidiyorum.
İyi günler.
Avukat bey sizsiniz değil mi?
Evet.
Ben sizin metninizi çok duydum. Bir mesele konuşmaya geldim.
Şimdi bir davaya yetişmek zorundayım. Daha sonra uğrayın lütfen.
Ama çok önemli. Hayat mayat meselesi.
Anlıyorum. Ama şimdi çıkmak zorundayım. Yarın gelirseniz etraflıca konuşuruz.
Buyur bacım.
Hacer! Kız Hacer! Duydun mu kız?
Ne var kız, ne bağırıp duruyorsun?
Zehra'nın oğlan idamlık olmuş. Bugün yarın asacaklarmış zar.
Sana ne ayol? Sorduk mu da bas bas bağırıyorsun ha?
Kız olur mu? Sen değil miydin sabah beri sorup duran? Cemşir Efendi'nin halı hal değil. Kesin idamlık oldu Hamza diyen, mustahak diyen. Yüreğin soğusun işte. Haklıymışsın.
Hadi oradan be. Aman kardeşim. Sen tenekeyi bilmiyor musun? Her laf herkeslerin ağzında. Zar beni başkalarına benzettiler. Hem Cemşir Efendi avukata gidecek ya. Belki mahkeme bozar kararı ha?
Ben bilmiyorum Hacer. Biz nerede hata yaptık hiç bilmiyorum. Biz bunları hak edecek ne ettik hiç bilmiyorum.
Öyle söyleme bacım. Hem alın yazısı ne yapacağım? Önüne geçilmiyor ki.
Ben oğluma iyi bir ana olamadım Hacer. Olsaydım böyle olurdu.
Abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.